Hold up.
Evet arkadaşlar, bugün yapacağımız işlem şu. E, telefondan PlayStation üçümüze bağlanıp oyun vesaire e, dosyaları aktarımını göstereceğim. Bunun için multimenimize girelim öncelikle. Ve bu arada arkadaşlar multimeniniz muhakkak açık olsun. Kapalı olmasın. Şimdi R bir L bir yapalım. Gördüğünüz gibi aşağıda e, I P adres diyor. I P adres. O, o adresi kaybetmeyin arkadaşlar. Hepinizinki farklıdır. Ve Wi-Fi'de aynı ağa bağlı olun. PlayStation'ınız ve telefonunuz aynı Wi-Fi ağına bağlı olsun. Evet, şimdi telefonumuza geldik. Explorer uygulamasını açıklamaya bırakacağım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. Şimdi sol tarafta e, atacağımız, dosya atacağımız yer. Sağ tarafta ise F T P sunucusu var. F T P sunucusundan e, P S üç I P adresimizi gireceğiz arkadaşlar. Sunucu ekle diyelim. Etiket kısmını arkadaşlar büyük harflerle e, P S üç yazın. Geri gelin. Sonra sunucuya I P adresini, yani not ettiğiniz I P adresini, benimkisi zaten yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz bir e, sıfır, yüz bir kaydet diyoruz. E, tekrar hatırlatıyorum. Telefonunuz ve e, PlayStation üçünüz aynı Wi-Fi adresine bağlı olsun arkadaşlar. Şimdi P S üçe dokunduk. Evet, gördü şu an, çok güzel. Şimdi e, dev alt H D D'ye gireceğiz arkadaşlar. Buradan Packages. Packages. Packages'e geldik. Super Mario'yu yükleyeceğiz arkadaşlar. P K G oyununu. Copy dedik. Gördüğünüz gibi dev alt H D D Packages içerisine kopyalanacağını gösteriyor. Tamam dedik. Evet, Packages içerisine geldi. Şimdi PlayStation üçümüze geçeceğiz. Buradan çıkabilirsiniz. Şimdi Multiman'den de çıkalım. Ana menüye dönelim arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan e, Package Manager, Install Package Files, P S üç System. Gördüğünüz gibi Super Mario oyunu kurabilirsiniz arkadaşlar. Hadi hayırlı oyunlar.
Hold up.